Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni bir tane kulüp kurdum böyle. İstiyorsanız gelin. Davetli zaten. Kıdemli üye hediyemiz ama ilk üç işte ilk gelen 3 kişi başkan yardımcısı olacak. Şöyle açıklamayı da okuyayım, biraz sizlere süre vereyim. Ha, durun. Zaten geldiğinizde okursunuz ya da bakarsanız falan. Hemen şöyle kulüp etiketine de bakın. Şöyle göstereyim hatta. Kulüp etiketi böyle. Gördünüz mü? Ve kayıt burada bitiyor. Bay bay.